O rahatlık ayıp.
Sevda, şimdi bir haber turumuza gidelim.
Hadi bakalım.
Atatürk filminin galasıyla devam edelim. Galada dün akşam, dün gece neler yaşanmış bir bakalım.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanlı değilmişim gibi davranamayacağım. Çok e, sorumluluğu büyük bir projenin içerisindeyim. Dünyanın en büyük liderlerinden birinin, dünyanın en saygı duyulan liderlerinden birinin hikayesini anlattık. Benim için Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğini oynamak gibi bir şansa eriştim. O yüzden e, <clears throat> tek bir motivasyonum vardı aslında, layık olabilmek. Çünkü hiçbir zaman tam olmayacak, hiçbir zaman e, özlemimizi karşılamayacak e, duygular bunlar. Evet, çok özlüyoruz. Bu yüzden de layık olmak için e, gerçekten çok çalıştık. İki buçuk senelik bir emeğin sonunda e, burada karşınızdayız. Şimdi takdir seyircinin, izleyicinin, umarım e, elimizden geleni yaptığımızı gösterebiliriz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bu kadar büyük bir projenin içinde ilk defa yer alıyorum. Ee, her anlamda büyük bir projeden bahsediyorum. O yüzden e, nasıl büyük bir emek verdiğimizi gün be gün sette e, yaşayan insanları
Böyle bir projeyle gelince önce korktum. Zübeyde Hanım'ı e, tereddüt ettim. Sonra o beni çok cesaretlendirdi. Ve eğer kabul etmeseymişim çok üzüleceğim bir proje olurmuş gerçekten. Çok çok. Öyle çok proje yok hayatımda kabul etmeyip üzüldüğüm ama gerçekten buna çok üzülürmüşüm. Zordu tabii ki ama bir o kadar da çok mu yüksek müzik, benim dikkatim çok dağılıyor ya. Hiçbir şeye konsantre olamıyorum, pardon. Sanki savaş sahnesinde gibiyim, şey yapamıyorum.
Tamam. Tamam, tamam aşkım. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Evet. Çok heyecanlıyım ben. Hani Aras bizim ajansta, Mehmet Hoca öyle. Birkaç görsel de biliyorum, önceden izledim ve inanılmaz heyecanla bekliyorum. Bugün Atatürk'ü konuşalım. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Fotoğraf alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki.
Birliktelik nasıl başladı onu öğrenseydik.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Güzel bir katkısı olacak bir film. Hep beraber bunu izlemeye geldik. Başka bir spekülasyon yaratmaya bence gerek yok. Teşekkür ederim. Var mı başka sorunuz?
Aybüke Hanım'ı sorsaydık güzel bir birliktelik devam ediyor.
Başka bir sorunuz var mı?
Nasıl gidiyor birliktelik?
Başka bir sorunuz var mı? Başka, başka bir sorun var mı?
Birlikteliğinizi sorsaydık.
Arkadaşım başka bir sorun var mı?
Gerçekten sevgili misiniz?
Başka sorumuz yok, sadece bunu öğrenseydik.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Sağ olun.
Gizli gizli mi görüşüyorsunuz?
Sizi tebrik ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Her şeyin güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Düğün ne zaman?
<laughs> Ya düğünle ilgili bir acelemiz yok. Biz böyle teklifle nişan arasını uzatmamak e, şeydir, makbuldür ya, o yüzden öyle yapalım dedik. Zaten annemin bahçesinde aile arasında böyle tatlı küçük bir şey yaptık.
Teklif nasıl geldi? Şaşırtıcı mıydı?
İstediğiniz gibi miydi ya da hayalinizdeki bir teklif miydi?
Hayal etmemiştim zaten ama hayalimden öteydi. Öyle söyleyeyim.
Tamam, Mert Bey'i de alalım.
Çok teşekkür ederiz.
Düğün nasıl olacak?
Teşekkür ederim.
Bari var mı? Burak Bey bari orada biraz hani.
Oo. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ olun.
Mert Bey'i sorsaydık, arkadaşınız devam ediyor mu?
Ha, burada konuşulacak şeyler değil yani.
Kalktı Hanım'la ya kızla ilgili
Yok yok. Burada sorma öyle şeyler. Bir de benim artık benim e, muhatabım olan şeyler değil. Muhatabına soru sor.
ya tabii ki onlara soracağız da ama ortada bir e, aldatılma var, bir ah var yani bildiğimiz kadar.
Hiç sorma. Vallahi hiç sorma onları. Boş ver. Hiç cevaplayamam.
Yani gör, ikisini de görseniz selam verir misiniz peki?
Ya bunlar çok saçma sorular. Vallahi hiç gerek yok böyle şeyler sormana.
Yani
Boş ver. Başka şeyler konuşalım. Vallahi. Eyvallah. Sağ ol.
e, aslında çok affedersiniz. Serenay Hanım'la da adınız anıldı ama
Yok ya abi Allah aşkına yani.
ya çıkan haberleri soruyor Serenay Hanım'la alakalı.
<laughs> Yok yok. Vallahi. Ya yok öyle şey olur mu ya? Ya her takip ettiğinde sevgili mi oluyorsun sen?
Mert Bey ben alayım sizi.
Öyle şey olur mu? Arkadaşım sonuçta.
Tamam ben alayım sizi.
Eyvallah.
Görüşüyor musunuz peki Serenay Hanım'la?
Kolay gelsin.
Ben alayım sizi.
Merhaba. Şöyle bir tarafa alalım mı? Tabii.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Aslı Hanım, aşk hayatı nasıl gidiyor?
İyi. Gayet iyi. Teşekkür ederim.
Elay soralım, nasıl büyüyor mu?
Güzel, büyüyor. İşte dört aylık olmak üzere. Ee, onun heyecanı, onun mutluluğuyla büyütüyoruz yani.
Ela'dan sonra hayatınızda neler değişti? Ne gibi etkileri oldu size?
Uyuyamıyoruz diye.
<laughs> İlk isyanımız.
<laughs> Yok ya, isyan değil, çok tatlı. Yani herhalde e, uykusuz kalmak için en iyi sebep diyebilirim. Çok mutluyuz.
Peki baba yardımcı oluyor mu bu konuda size?
Hem de ne biçim, bütün sağlayarak uyutmalar.
Varım.
<laughs> Gece sporu.
Peki ilk kucağınıza aldığında neler hissettiniz? O duyguyu hatırlıyor musunuz?
Yani e, çok güzel tabii. Ne diyeyim? Çok güzel bir duygu.
Böyle ufak ufak da paylaşımlar yapıyorsunuz.
Evet.
Hani ne zaman böyle yüzünü görürüz, kime?
Ya daha çok küçük. Daha kime benziyor gibi bir şey.
Ortada.
Bebeğe benziyor şu an, evet.
Bakıcı aldınız mı aslanım, siz mi bakıyorsunuz?
Hayır, almadık. Biz bakıyoruz.
Peki,
Kendiniz bakıyorsunuz.
Hı hı.
peki var mı böyle düşünceniz bakıcıyla? Çünkü birçoğu anne baba bakıcıya güvenemiyor.
Ay,
Evlatlarını emanet edemiyor, teslim edemiyor.
yani ondan ondan değil ya. Ben tamamen kendim büyütmek, ya şu an öyle en azından. Ee, annelerimiz var zaten. Annelerimiz çok destek oluyor. Onlar olmasa muhtemelen biz de e, mecbur yardım alırdık yani.
Yani bu süreçte e, setlerden de uzak kalacağız gibi.
Yani şöyle, eminim doğru iş doğru zamanda gelecektir. Ama şu an Elay daha çok küçük. Bize ihtiyacı var. Ben de bu zamanı onunla geçirmek istiyorum. Bizim tercihimiz şu an böyle.
dört ay önce evlenen İlker Aksum müjdeyi ikinci sayfaya verdi.
İnşallah evladımız olacak.
İki yıllık birlikteliklerini Haziran ayında nikahla taçlandıran Dilay Ekmekçioğlu ve İlker Aksum, Ayhan Oral'a özel açıklamalar yaptı.
Nasıl gidiyor evlilik abi?
Harika. Kaçıncı ayımızı doldurduk aşkım? Dördüncü ayımızı doldurduk.
Dördüncü ayı doldurduk.
Evet. Herkese tavsiye ediyorum. Ee,
Evliliği tavsiye ediyor musunuz?
tabii tabii. Tabii tabii. Dördüncü ayımızı doldurdum. Ben elli iki yaşındayım.
Ve hazır mısınız? elli iki yaşındaki oyuncudan büyük müjde geliyor.
İnşallah evladımız olacak.
Hamile mi eşiniz?
Hamile.
Nasıl?
Hamile. Şu an hamile.
Öyle mi?
Ee,
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bize de sürpriz oldu. Nasıl gelişti bu olaylar? Evlilik olayı. Normalde yani be- beklemezdik.
anlatıyorum Ayhan.
Olsun.
Allah Allah. Nefes koçudur eşim.
Evet.
Ee, ona gittim. Bütün her şey düzeldi.
Bir nefeste bitti mi olay?
Bir nefeste bitti olay.
Tevekkeli değil, daha geçen gün keşke daha önce baba olsaydım, pişmanım falan. Ben de aa ne güzel falan dedim.
Ondan dolayı.
Meğerse hamileymiş eşi.
Şöyle, evet daha.
Bak bile isteği olunca içi içine sığmıyor. O
Şimdi
Sanki kendi doğuracak.
coşku başka oluyor.
bu ünlü veya işte e, maddi durumu iyi olan erkekler hayat tabii gez, eğlen, tabii bir noktadan sonra doyuma ulaşıyor.
Evet.
Hayatın anlamının e, farkına varıyor. Hani baştan çocuk istemeyen bir sürü erkek arkadaşım, dün bir tanesi dedi, ay evlenmem lazım, kırk sekiz yaşındayım dedi, çocuk istiyorum çocuk. Ya düne kadar istemiyordu. Niye? O zaman insan psikolojisi zannediyor ki aa hayat hep böyle, ama doyuma ulaştıktan sonra kendine dönüyorsun, kendinle kalıyorsun ve çocuk çok farklı bir duygu.
Hmm.